Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Jungle'da Rengar oynuyoruz. Master Elo'dayız. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Videoyu beğenip abone olursanız sevinirim dostlar. Karşı bitte Ornn var abi. Jungle'da da Brand var. Brand bayağı hızlı dönüyor jungle'ı bu arada. O yüzden adamı kesmeye bakacağız. Bol bol jungle'a girmemiz lazım karşı diye düşünüyorum. Şimdi o kesin maviden falan başlamıştır. O yüzden red'ine bakacağım. En azından bakmam lazım. Güzel. Bayağı iyi. Şu yeni sezon gelsin de akacağız ya beyler. O öldü zaten, ona hiç bakmayacağım ya. Evet, Brand burada arkadaşlar. Ve öldü. Oyun okumak diye ben buna derim. Adam zaten direkt saldı öldü. <laughs> Adam direkt saldı karakter arkadaşlar. <laughs> Bunlar master bu arada yani. Gerçekten ilginç. Ama bir daha geldi. Gel kardeşim gel. Hakan sen de gel oğlum. Oo! Mükemmel bir çalış. Mükemmel bir çalış. E Ah lan. Ölmesem iyiydi ya. Tutuşturma at. Yo. Güzel güzel, kötü değil, kötü değil. Kötü değil. Hatta hatta şuraya da yürüyelim bence. Orada flash atıp dodge'ladım skill'lerini ama yine öldük abi. Rengar çok kırılgan olduğu için. Yamuluyor hemen ya.
Şimdi Blue'ya gitmedim. Bunu alacağım diye alamadık. Şuraya totem atalım da şunu keselim. Herif şey bu arada. Yampiri'yi çalacağım diye arkadaşlar sıçra arttı orada, gördünüz mü bilmiyorum. Baya ilginç yani oyuncu. Tamam, bot side'ı dönmedik. O yüzden şöyle yapalım. Böyle gidelim. Golemlere şimdi gitmeyeceğim. Şuraya bir gank atalım isterseniz. Pyke'ımız çekerse çok başarılı bir şekilde keseceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım. Lan onu ben alaydım iyiydi ya. Bu ne oğlum ya? Bronz elo gibi abi. Bu ne ya? Adamlar çok kötü abi yani. Bu elo'da nasıl bu kadar kötü olabiliyorlar ya? O ne yapıyor? Baksana abi beyler, bu normal mi? Master Elo'da bu malların oluşu. Gel gel. O ne lan, geliyorum. Geldim. Sen şaka yapıyorsun ya. Neyse. Olur öyle vakalar. Evet. Abi bu ne beyler ya? Bu ne oğlum ya? Gelecek Brand buraya da. Aa, ilk onu almayı tercih etti. Gel. Güzel. Ne oluyor?
Adamların kazanma şansı yok arkadaşlar. Yok yani. Sen ne alaka kanka ya? Oğlum ne oluyor? Ulan var ya şurada adam minyon kesiyordu. Gelmiyor diye hiç bakmadım. Herif yürümüş ya. Tabi almış ilk item. Yani. Şimdi biz ne alalım? Ben yoğumu alacağım ya direkt. Maç pek bir önemi yok zaten sanırım. Buraya kadar verdik adamı ama. Hatta ben direkt gidiyorum ya. Şu adamı keseceğim bol bol. Çok garip oynuyorlar ya. Vallahi çok garip oynuyorlar arkadaşlar. Baba efekti gördüm ha. Kesmiştir ki bu ya. Hadi oğlum. Lan ne yaptın? Ya nasıl vuruyor oğlum ya? Nasıl vuruyor buradan ya? Çalının içindeyim abi ya. Totem mi var ya? Allah Allah. Shutdown veriyorum. Ölmemem lazım. Yani. Orada güzel kesip çıktım. Adam vuramasın diye ulti bastım. Çalıdayım. Lan yine ulti bastım ama rağmen vurdu. Yani. Gözüktük yine yani. Yapacak bir şey yok. League of Legends. Geliyorum kanka sana. Bastım olmuyor. Şuna da basalım. Şu çalıya kaç. Şuraya kaç. Şuraya. Çalıdan uzaklaşma. Güzel. Bu karakter biraz takılmasa güzel olacak da. Ota boktan şey yiyorum oyunda arkadaşlar. Blok yiyorum ya.
Abi şu Tiamat gelsin de bir akalım şu oyunda ya. Bir an önce. Şu yeni sezonun gelmesini bir an önce istiyorum yani. Bunu sal abi, sal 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 sal. Sal. Bunu sal hacı. Şöyle ormanı dönelim. Aa, ejderi vermeyeceğim ama adamlara vermek istemiyorum. Böyle çarların meta olması güzel oluyor bu arada Rengar için. Direkt kırılgan. Rahat eziyorsun yani. Bota bir gank atalım. Brand kesin buralarda. Aha burada bak. Şuna day, şuna day. Teleport geldi abi, kaç. Aman diyeyim hocam. Bizim top öldü abi, buraya kadar verdi. Aman abi bu çar bozuk bu arada ya. Bu çar bozuk abi, o çarı fitlemeyelim. Cana bak ya. Şöyle ne alalım ya, devam ki. Hmm, Sinsi pençe alırız. Objektifleri nasıl veriyoruz şu an onu anlamadım. Takım kazanmıyor mu hacı?
Kimi öldük? Branda. Rakan çok bozdu beni ya. Burayı nasıl kaybettik oğlum ya? Ulan bir stun'a yemin ediyorum. Tutuştur da yedik. Yattık direkt yani. Yani herhangi bir şeye hemen ölüyorum abi oyunda. O nasıl ulti lan oğlum? Parası geldi ama ölmeseydik iyiydi ya. Orayı kesebilirdik bu arada ya. Abi şu Rakan yemin ediyorum ya bozuyor çok fena ya. Gördüm de ben şeyi keseceğim ilk. Jungle diye. Attım bu olayı, kes. Heh. Ne oluyor hoca? Güzel. Nice. Bot da kesmiş. Adamlar F F vermemesi lazım şu an bence. Dakika on beş ama. Aldıkları shutdown'a güveniyorlar oyun başındaki. Arkadaşlar video neden gelmiyor falan diyorsunuz. Görüyorsunuz yani abi. Güzel LoL videosu çıkmıyor. Güzel dodge'ladık. O yüzden çekmiyorum yani. LoL'ün videosunu değil de yayınını yapmak mantıklı. Onu da yapamıyorum.
Ne yapıyorlar? Abi ölme artık şu adama ya. Hacı şu adam ölmeyin artık bak. Ultim yok. Dominik almıyorum daha. Şu ikisi bir tek sıkıntı ama. O ne? Güzel satış geldi. Oğlum bu Brand ne saçma salak bir şey ya. Adam dört on oynuyor beyler yani. Yine benle kesebiliyor beni ya. Neden böyle abi? Meta şampiyonlar tabii ki de. Sebebi bu yani. Ne olabilir başka? Saçma sapan buff aldığı için böyle yani. Gel parayı hemen aldı bu da. Bölüştürdü ya. Artık yani. Atacağım bu videoyu arkadaşlar ya. Bu videoyu atacağım yani abi. Adam standdan çıkamadı ya. Adamlara nefes aldırtmıyoruz. Ölme hacı. Hacı ölme. Hacım ölmeyin. Yeni sezon çok zevkli olacak arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz abi yeni sezon hakkında? Yani yeni sezon bence Rengar için item geliyor oğlum ya. Adamlar Rengar'a item çıkarmış oğlum. Adamlar yani çok güzel olacak ya. Gerçek bu sezon inanıyorum abi. Bu sezon güzel olacak.
Bu sezon güzel olacak abi. Böyle Brand falan varsa jungle'da acımayın arkadaşlar yani. Direkt girin, ölüyor adam direkt. Şöyle ulti basalım bakalım. Burada bensiz parti dönüyor abi. Dur dur dur. Ya da boş ver abi. Bırak şu alameti, bitir oyunu ya direkt. Evet, oyun bitiyor abi. Allah, ne oldu lan? Videoyu atalım ya. Bir şeyler yaptık yani. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşürüz. Artık yeni sezonda mı atarım videoyu bilmiyorum. <laughs> Yakın zamanda atarım yine. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.